Hayatın içinde var olduğunuzu düşünüyorsanız, her nefes alıp verişinizde yaşadığınızı hissediyorsanız, sokağa çıktığınızda insanlara sevecen ve güler yüzle bakabiliyorsanız, kişilerin dış görünüşüne bakıp da işe yaramaz demiyorsanız tam yerindesiniz sevgili dostlar. Merhaba YouTube dostları. Bundan böyle Biz de Varız Gazetesi TV'de sizlerle birlikte olacağız. Videolar paylaşacağız. Peki bu videolarda neler olacak? Neleri paylaşacağız sizlerle? Engellilerle ilgili hayatta ne varsa, özellikle teknolojik gelişmeler ve engellilerin hakları neyse bu videolarda bunları bulabileceksiniz. Bu ilk videomuzda ise biraz engellilerle ilgili teknoloji haberlerinden sizlere bahsedeceğiz. Teknolojik yeniliklerden bahsedeceğiz. Engelli insanlar için olmazsa olmaz, özellikle fiziksel engelliler için, yani yürüme güçlüğü çeken engelli arkadaşlar için olmazsa olmazlarından bir tanesi de şu an benim üzerinde ben üzerindeyim, akülü sandalyelerden bahsetmek istiyorum size. Bu bizim için olmazsa olmaz bir parçamız ve hayatımızı devam ettirebilmemiz için, toplumun içinde yer alabilmemiz için, çalışabilmemiz, gezebilmemiz ve sosyal hayata entegre olabilmemiz için olmazsa olmazımız işte bu sandalye. Bugün size bu sandalyeden, kullanımından, özelliklerinden, teknolojisinden bahsetmek istiyorum sevgili dostlar. Tabii bu videoları ben size kameraman arkadaşım Furkan'la beraber hazırlayıp sizlerle paylaşacağız. Şimdi ben biraz daha geliyorum ve Furkan'a rica ediyorum. Şöyle gelebilirsen çok yavaş bir şekilde, yavaş yavaş geliyoruz. Eğiliyoruz. Bakın şurada Meyra Optimus 2 yazısını görüyorsunuz. Görülüyor değil mi? Aracımızın markası Meyra Optimus 2. Bu araç, tamam kalkabiliriz. Bu araç bir Alman teknolojisine sahip bir araç ve özellikle dışarı için, yani arazi şartlarına uygun olarak yapılmış bir araç. Bu araçtan bahsetmemiz gerekirse görmüş olduğunuz gibi standart ölçülere sahip. Yani belki görüntü itibariyle biraz kalın ve geniş olabilir ama bu aracımız normal standart ölçülere sahip. Yani eni 68 santim, boyu 103 santim. Biraz daha yaklaşırsan Furkancığım bana böyle arkadan etraftan dolanarak hem izleyicilerimiz aracı tam olarak görsünler hem de ben anlatmaya devam edeyim. Arka tarafından da göster. Yavaş hareket edelim. Dikkatli hareket edelim ki çok fazla titreme olmasın ve izleyenlerimizin göz zevkini de bozmamış olalım. Evet arkadaşlar, şimdi anlatmaya devam etmem gerekirse aracımız dediğim gibi normal standart ölçülere sahip. Yani Hali hazırdaki gel yanıma doğru asansörlere sığabilen, ev içinde girişlere sığabilen bir aracımız. Ben öncelikle size bu joystick'ten bahsetmek, yani kontrol panelimizden bahsetmek istiyorum. Tabii bu aracımızı bu görmüş olduğunuz bu joystick'in kumandasıyla yönlendiriyoruz. Bu üstünde görmüş olduğunuz tutmak için ben kendi elime göre ayarladım. Bu sonradan takabilirsiniz. İsterseniz de hiç takmayabilirsiniz. Böyle kullanım düğmelerine gelirsek biraz daha yaklaş canım. Ben aşağıdan başlamak istiyorum. Bu sol sinyal düğmesi. Şu sağ sinyal düğmesi. Burada artı ve eksiler var görmüş olduğunuz gibi. Bu taraf süratini artırıyor. Bu taraf ise süratini azaltıyor. Burada mod ve profil tuşlarını görüyorsunuz. Bu tuşlar şu an için benim aracımda çalışmıyor. Bunun nedeni ise ben bu aracın standart modelini aldım. Tabi birçok ek opsiyonel özellikleri var. Yani sırt tarafı otomatik yatıp kalkan, koltuğu yatıp kalkan, ne bileyim ısıtma sistemi olan, bunlardan onları ayarlayabiliyorsunuz. Ama benim aracım standart ve o özellikler olmadığı için de ben bu tuşları kullanmıyorum. Yukarı doğru çıkacak olursak bakın sol tarafta şöyle gösteriyorum. Evet, o dörtlü sinyalini çalıştırıyor. En üstteki yeşil düğme açma kapama. Hemen onun altındaki korna ve sağ taraftaki de far oluyor. Furkancığım farı açar mısın bir elinle? Bir elinle farımızı aç. Evet. Şimdi farımızı açtık. Önden ben size farların yanış şeklini de göstermek istiyorum. Evet, görüyorsunuz gayet güzel bir şekilde önümüzü aydınlatabiliyoruz. Tamam, tekrar farımızı kapatalım. Evet. Farımızı kapattıktan sonra arka tarafa geçersen arabanın arka tarafıma geç. Şimdi size arabanın dönüş sistemini göstermek istiyorum. Bakın, bu araç arkadan kumandalı. Arka tekerlerin döndüğünü görüyorsunuzdur. Diğer araçlar genelde ön tekerlerden dönüyor ama ben yıllardır bu modeli kullandığım için arka tekerlerden dönen modelleri ben tercih ediyorum. Tekrar yanıma gelirsen Furkancığım. Arka tekerleri gösterdik. Şimdi anlatmak istediğim diğer konu ise bu aracın biraz süratinden bahsetmek istiyorum. Normalde dünyanın her yerinde araçlar, engelli araçlar, akülü araçlar 6 kilometre, yani saatte 6 kilometre sürat yapan araçlar. Ancak ben kendi mesleğimden dolayı ben gazeteciyim ve çok aktif ve yoğun olmak zorundayım ve çabuk olmak zorundayım. O yüzden benim tercih ettiğim model 15 kilometre ile giden modeli. Bu araç biraz süratli ama siz İsterseniz bu aracın 6 kilometre ile gidenini ya da 10 kilometre süratle gidenini de alabilirsiniz. Aracın şu andaki Türkiye satış fiyatı standart modeli, yani 6 kilometre ile giden araç 22-23 bin TL civarı. Diğer ek özelliklerini istedikçe de bu rakamlar artabiliyor. Yaklaşık 35 bin TL'ye kadar çıkabiliyor. Tabii bu Euro ile da eşdeğer konuda. Hemen burada görmüş olduğunuz diğer bir aracımız daha var. Bu da, onu da yavaş yavaş gösterelim. Meyra Optimus 1. Yakında bu aracın kullanımını da özelliklerini de sizlerle paylaşacağım. Ama öncelikle ben Meyra Optimus 2'yi, yani şu anda üzerinde olduğum bu aracı sizinle paylaşmak, sizlere anlatmak istedim. İsterseniz unuttum, onu da paylaşayım. Furkan'cığım yanıma gel. Bu tarafa gel. Yine joystick'imizde ekranı ben sizlere anlatmayı unuttum. Ekranı görüyorsun değil mi Furkan'cığım? Ekranın en üstünde kırmızı, kavun içi ve yeşil renkte butoncuklar görüyorsunuz. Bunlar akünün göstergesi oluyor ve şu an akü full durumda. Hemen altında bir yay şeklinde gördüğünüz, o da aracın süratini gösteriyor. Kaçla gittiğinizi. Ortada şu ana kadar kaç kilometre yaptığınızı gösteriyor. Saati var ve markası var. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım. Bu tarafta dikiz aynası var. Dikiz aynasını da gösterelim. Bunu kullanabilirsiniz. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Ön tarafta önüne gel. Aşağıya doğru eğilirsen ön taraf tamamen kapalı. Görmüş olduğunuz gibi. Herhangi bir su ve toz girmesine karşı korunak yapılmış. Ben ayaklık kullanmıyorum ayaklarım yetişmediği için. Normalde bunların ayaklıkları da var. Bu tarafta, sağ tarafta bir kol görüyorsunuz. Bu kol aracın motor freni, yani çok dik yokuşlarda falan durduğunuzda arkaya kaçmasın veya kaymasın diye kullandığınız bir kol. Diğer tarafta Furkancığım, diğer kolu yavaşça gidelim. Çok hızlı hareket etmeyelim. Kaliteyi düşürmeyelim. Sol tarafta görmüş olduğunuz o küçük kol ise herhangi yolda kaldığınızda, arıza yaptığında ya da akünüz bittiğinde o kolu geriye doğru çekerek arabayı boşa düşürüyorsunuz ve yanınızda bir yardımcıyla itekleyerek bu sistemi kullanabiliyorsunuz. Benim şu an sizlere anlatmak istediklerim tamamını anlattığımı düşünüyorum. Çok fazla da bir şey kalmadı. Ama bir kullanıcı olarak şunu söyleyebilirim. Araç harikulade. Konforuyla, teknolojisiyle, süratiyle, efendime söyleyeyim yol tutuşuyla Bence bu marka zaten kullananlar bilirler. Meyra dünyanın bir numarası. Bu aracı da çok güzel yapmışlar. Biz aynı teknolojiyi, aynı konforu, aynı kaliteyi Türk yapımcılardan da bekliyoruz. Beni izlediğiniz, izlemeye değer gördüğünüz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok yakında yeni videolarımızla sizlerle birlikte olacağız. Allah'a ısmarladık.